Ünlü olanı.
Dünyanın bir numaralı futbolcusu olmak yetmedi. Video yapmaya başlaması gerekiyor. Yo, bu benim için iyi görünüyor.
Eğlenceli olacak.
Beni iyi hissettirmeye çalışıyor. Bu adam merak uyandırmayı seviyor.
Dave, evet. 3 toptan birine dokunmazsam sen oyunu kazanırsın.
Gerçekten? Tamam, o zaman bunu vurursam.
Hadi gidelim. Sonuncusu.
Oh, bu kadar. Bu kadar.
Riyad'a hoş geldiniz. Al Park Stadyumuna hoş geldiniz. Burada Cristiano Ronaldo MrBeast ile karşılaşacak. Birlikte ne yapacaklar? Öğrenmek üzereyiz.
Ronaldo, dünyanın bir numaralı futbolcusu olmak yetmezmiş gibi video yapmaya başlaması gerekiyor. Nasılsın?
Hoş geldin.
Evet, teşekkür ederim. Beni ağırladığınız için sağ olun.
İkinci evime hoş geldin.
Evet, muhtemelen burada ilk evinden daha fazla zaman geçirdin. Nasıl gidiyor? Dünyanın en iyi futbolcusu olmak yetmedi mi? Video yapmaya başlamam mı gerekiyor? Dünya rekorlarımı mı çalıyorsun?
Hayır, zor olacak.
Evet, zaten birkaç tanesini aldın. O, bu harika. San Francisco'ya gitmedim.
Oraya hiç gitmedim. Bu bizim stadyumumuz.
Sana sadece verdiler. Neyse. Sanırım Ronaldo olunca sorun yok.
Hadi gidelim. Bana meydan okuduğunu biliyorum.
Tamam.
Ama benim de sana bir zorluğum var.
Sanırım bir araya getirebilirim.
Bence eğlenceli olacak. Boom.
Tamam. Oo, kendimin karton kesitini görüyorum.
Evet. Öncelikle sana bir tişört vereceğim. O tişörtünü giy.
Tamam. Oh vey. Arkasında MrBeast var.
Evet.
Teşekkür ederim. Oh, takdir ediyorum.
Ve bunu yapacağız. Meydan, sonra meydan okumanı yapacağız.
Tamam.
Bu anda MrBeast Cristiano'nun onun için bir şeyler hazırladığını öğreniyor.
Tamam.
Bu yüzden arkadaşlarına YouTube kanalını yapmaya başladığımda haber vermeni ve onlara söylemeni istiyorum. Çocuklarım inanmadı.
Gerçekten mi ya?
Sadece senden bahsediyorlar. Ve onlara söyledim çünkü bu dünyada ilk kez bulunuyordum ve bana inanmadılar, inanmak istemediler. Ve dediler ki, baba MrBeast senden daha iyi.
Aman tanrım.
Gerçekten bunu bana söyledi. Bu yüzden bundan sonra seni istiyorum.
Evet, kabul edelim. Çok isterim.
İnanmayacaksın.
Sadece merhaba demek istedik.
Alana, habla con él.
Hadi gidelim. Çocuklarının benim hakkımda böyle düşünmesi çok komik.
Evet, evet, evet.
Aman tanrım. Peki ben de öyle.
Oradan başlayalım.
Tamam.
Yani sana bunu açıklayacağım.
Tamam. Evet. Burada ne yapıyoruz?
Futbol benim tutkum olduğu için sporum bu video için ABD'de soccer olarak adlandırılıyor.
Futbol diyeceğim.
Futbol.
Futbola futbol deyin.
Hangisi? Meydan okuma, şut çekmektir. Şut çekmeye çalışıyorsun ama kendine tekme atıyorsun.
Tamam, deniyoruz.
Temelde bir farkla, farklı mesafe.
Bu meydan okumayı açıklayalım. Beris ve Cristiano 5 farklı mesafeden karton kesiti vurmak zorunda kalacaklar. 2 metre, 9,5 metre. Bu penaltı noktası 15 metre, 30 metre ve 50 metre. Yani orta sahadan her mesafenin farklı bir puanı var. En zoru 1, 2, 3, 5 ve 7 puan olarak değerlendirilir. Onlara yardımcı olmak için uzak mesafelerden şut çekerken karton kesit sayısını artıracağız. İkisine de iyi şanslar. Ona ihtiyaçları var.
Ayva, çocuk, sanırım sen.
Solak mı, sağlak mı?
Doğru.
Haklısın.
Futbolda berbatım ama evet, neden sen denemiyorsun?
Mr. Beast, Cristiano'nun tuzağına düşecek mi? Üzgünüm, tuzak mı dedim? Kesinlikle meydan okuma demek istedim. Bu bir tuzak değil. Cidden bu bir meydan okuma.
İşte önce sen yapmak istiyorsun. Bu yüzden biri senin, biri de benim için olduğunu varsayıyorum.
İstersen. Evet, evet ama önce senin ateş etmeni istiyorum.
Ben mi?
Evet.
Aman tanrım.
Buradan devam etmeliyiz. Önce ısınmak ister misin?
Tamam, anladım.
Meydan okuma başlıyor. Oyuncular hazırlanıyor. Mr. Beast kaleye bakıyor. Tribünler coşuyor. Mr. Beast için hedef.
Aman hayır.
Bugün konu bu değil. Jimmy, karton kesiti vurman gerekiyor.
Hayır, hayır, üzgünüm. Ve
Cristiano bir topla, Cristiano şut çekiyor. Bu kartona dokunulamaz.
Şimdi o kadar kötü hissetmiyorum. Ve tamam, şimdi benimle dalga geçemez. O da kaçırdı biliyorsun.
Tekrar yapalım.
Bazen keçiler bile kaçırır.
Sana söylemiştim. Sana söylemiştim.
Bu nasıl bir tesadüf? Onun eksikliği durumu etkiliyor. Bahse girelim, bu seferkini ilkine benzetecek.
Üzgünüm Jimmy. Tüm başarısız denemelerimizi videoda bıraktık. Şimdi gerçekten bu meydan okumaya başlıyoruz. Mr. Beast'i topa vuruyor. Bir saniye, dokundu mu? Mr. Beast'e 0,5 puan mı veriyoruz? Gerçekten emin değilim. Barı görmem gerekiyor. Bacağın bir parçasını kapattı ama karton bile yapmadı. Dokunamazsın. Sıra Cristiano'da. O Mr. Beast'e karşı tek başına ve Cristiano vuruyor. Cristiano'ya bir puan.
Tamam, daha önce denemiyordu.
1-0. Hayır, daha fazlası var. Endişelenme.
Hayır, hayır. Yeniden kurmamız gerekiyor ki yapabilelim.
Ah, yine kazandın.
Hayır, sonra biz aldık.
Seni zaten yendim. Bir.
Tamam, onun vuruşu daha iyiydi. Kaybediyorum. Oh, birden fazla kesitim var.
Evet, bir tane var.
Anladım, anladım.
Bakalım.
Ve hazırlıklı gelmişler. Bu büyük bütçeli bir YouTube videosu.
Seza.
Tamam, bu henüz bitmedi. İkinci tur. Şimdi uzaktan bakıldığında imkansızdı ama çok yakından mümkündü. Buradan mesafe olmadan yönetebilecekler mi?
Bak, zaten aşağıda.
Evet, değiştirebilirsin.
Evet.
Bu stadyumda kaç gol attın?
Bu stadyumda oyun mu var? İyi soru.
Gelmeleri gereken çok kişi var.
Al Nassr için 2 yıl oynadım belki.
Hayır, yapmadım. Yaklaşık 10 yıl sonra.
Çok uzun.
Aman tanrım. Yani kesinlikle inebilirsin.
Dinle, eğer 3 top içinde.
Evet.
Ben birine dokunmuyorum. Burada oyunu sen kazanıyorsun.
Cristiano her şeyi riske atmayı seçti ama.
3 top vereceksin değil mi?
Tamam. Tamam. Bu 3 topta vurursan herkese sana abone olmalarını söyleyeceğim. Eğer yapmazsan onlara bana abone olmalarını söylemelisin.
Ne? MrBeast tüm abonelerini Cristiano'ya karşı riske atıyor. Bu tüm internetteki en güçlü bahis olmalı. Bu meydan okuma içinde bir meydan okumadır. Kurallar değişti.
O rekabetçi topu çıkaralım.
Bana 3 top verdin.
Evet, 3 tane al. Öyleyse 3'ü hariç hepsini temizleyelim. Bunlardan kurtulun. Tamam mı? Bunlar senin 3 topun. Aa, eğer vuramazsa ben kazanırım.
Ama 2 mermiyi birden atıyorsun.
Oh evet, atmam gerekiyor.
Bu neydi?
Oh Beckley. İşte diğerini kaldır ki daha iyi bir şansı olsun. Evet, onu dik duruma getirmesi gerekiyor.
Şimdi dokunacağım ha?
Tamam, şimdi denemeye başlayacaksın. Beni iyi hissettirmeye çalışıyor. Dikkat et.
Bu Adam kim? Hayatına hiç mi değer vermiyor? Oradan çık.
Dikkat et. Evet, hepsi.
Topa nasıl vurduklarını görünce belki de sahadaki en güvenli yer burasıdır.
Bu adam merak uyandırmayı seviyor.
Beast aptal değil, bu kesin. Cristiano'nun mankenlere vurmamasıyla ilgili neler oluyor? Videonun sonuna kadar acı çekiyor.
Nasıl yapılacağını biliyor. Onun iyi bir YouTuber olduğunu nasıl anlarsınız? Mükemmel. Kasıtlı eksik bırakılmış, böylece izlemek zorundasınız.
Oydam.
Cristiano her zaman sorumluluklarını yerine getirir. Lütfen herkes MrBeast'in kanalına abone olun.
Bunu vurursam ne kadar komik olur biliyor musun? Evet, sadece yapacağım. Ben sadece yapacağım.
Beckley, MrBeast. Şimdi bu mesafeden vurursa ne olur? Cristiano nerede kalır?
Ayağınla it. Hayır. Hepiniz şimdi görmezden gelindiniz. Evet. Aa!
Beni dinleyin. Bu son, bu mankenlere vurmak imkansız.
Zaten kazandın ha?
Tamam.
Her şeyden önce adil oyun, bahane yok ama Cristiano neden orta sahaya gidiyor? Şu anda aklından ne geçiyor?
Oh evet, hiç endişelenmiyorsun. Bahane yok.
Bahin yok.
Eyvah.
Son olanlar.
Ne oluyor? Neden uzaktan son bir atış yapmak istiyor? Cristiano neden tüm atışlarını kaçırıyor? Korkarım MrBeast baştan beri Cristiano'nun bir şeyler peşinde olduğunu biliyordu.
Bence öyle olacak.
Eğlenceli olacak.
Tamam. Daha önce denemiyordu. Tamam. Oh, bu benim için iyi görünüyor. Oh, beni iyi hissettirmeye çalışıyor. Bu adam merak uyandırmayı seviyor.
Hayır, yapmadım demedim. Yaklaşık 10 yıl sonra.
Çok uzun.
Aman tanrım. Yani kesinlikle inebilirsin.
Dinle, eğer 3 top içinde.
Evet.
Ben birine dokunmuyorum. Oyunu burada sen kazanıyorsun.
Cristiano her şeyi riske atmayı seçti ama...
Bana 3 top veriyorsun değil mi?
Tamam, tamam. Eğer sonraki 3 topta vurursan herkese sana abone olmalarını söyleyeceğim. Eğer yapmazsan onlara bana abone olmalarını söylemelisin.
Ne? MrBeast tüm abonelerini Cristiano'ya karşı riske atıyor. Bu tüm internetteki en güçlü bahis olmalı. Bu meydan okumanın içinde bir meydan okumadır. Kurallar kaydı.
Rekabetçi topu çıkaralım.
Bana 3 top verdin.
Evet, 3 tane al. Yani 3'ü hariç hepsini temizleyelim. Bunlardan kurtul. Tamam mı? Bunlar senin 3 topun. Aa, vuramazsa ben kazanırım.
Ama 2 mermiyi birden atıyorsun.
O evet, atmam gerekiyor.
Bu neydi?
Oh, bekle. Burada diğerini kaldır ki daha iyi bir şansı olsun. Evet, evet, onu dik durması için kaldırması gerekiyor.
Şimdi dokunacağım, ha?
Tamam, şimdi denemeye başlayacaksın. Beni iyi hissettirmeye çalışıyor. Dikkat et.
Bu adam kim? Hayatına hiç mi değer vermiyor? Oradan çık.
Dikkat et. Evet, hepsi.
Topa nasıl vurduklarını görünce belki de sahadaki en güvenli yer burasıdır.
Bu adam merak uyandırmayı seviyor. Ve
Beast aptal değil, bu kesin. Cristiano'nun tüm mankenlere vurmamasının sebebi ne? Videonun sonuna kadar acı çekiyor.
nasıl yapılacağını biliyor. Bu onun iyi bir YouTuber olduğunu gösterir. Mükemmel. Bilerek eksik bırakılmış ki izlemek zorunda kalasınız.
Oydum.
Cristiano her zaman sorumluluklarını yerine getirir. Lütfen herkes MrBeast'in kanalına abone olun.
Bunu vurursam ne kadar komik olurdu biliyor musun? Evet, sadece yapacağım gibi. Sadece yapacağım demek istiyorum.
Bekle, MrBeast şimdi bu mesafeden vurursa ne olur? Cristiano nerede kalır?
Ayak parmağıyla it. Hayır. Hepiniz şimdi görmezden gelindiniz. Evet, evet.
Beni dinleyin. Bu son. Bu mankenlere vurmak imkansız.
Zaten kazandın, ha?
Tamam, tamam.
Her şeyden önce dürüst oyun. Bahane yok. Ama Cristiano neden orta sahaya gidiyor? Şu anda aklından ne geçiyor?
Oh evet, hiç endişelenmiyorsun. Bahane yok.
Bahane yok.
Ayva.
Son kalanlar.
Ne oluyor? Neden uzaktan son bir atış yapmak istiyor? Cristiano neden tüm atışlarını kaçırıyor? Korkarım MrBeast baştan beri Cristiano'nun bir şeyler peşinde olduğunu biliyordu.
Bence öyle olacak.
Eğlenceli olacak.
Tamam. Daha önce denemiyordu. Tamam. Bu benim için iyi. Oh. Beni iyi hissettirmeye çalışıyor. Bu adam merak uyandırmayı seviyor.
Last one.
Oh, that's it. That's it. There we go. Hey, that was the first shot he took midfield. That's why he's the GOAT. Literally, all those other balls over there, ignore. Those were me. That was his first shot.